Aşağıda zikredilenlerden hangisi Kur'an'da Allah'ın sevmediği fiillerden biri değildir? Cevap: tövbe etmek. Lokman suresinin altıncı ayetindeki lehvel hadis deyiminin dilimize çevrilmiş şekli aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: asılsız hikaye. Aşağıdakilerden hangisi Nuh suresi çerçevesinde Nuh'un kavmine söylediği hususlardan biridir? Cevap: bana itaat edin. Aşağıdakilerden hangisi Latif isminin anlamlarından biri değildir? Cevap: affedici olmak. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an'da az sayıda insanı kapsayan grup anlamına gelir? Cevap: taife. Kur'an'da önemli ahlaki kavramlardan biri olan İsar'ın anlamı nedir? Cevap: kendi ihtiyacı olduğu halde başkasını kendisine tercih etmek. Kur'an-ı Kerim'de insanın varlıklar içerisinde en güzel bir biçimde yaratıldığı, biz insanı en güzel bir şekilde yarattık ifadesiyle ilk akla gelen husus aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: insanın fiziki bir varlık oluşu. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an bütünlüğünde muttaki anlamına gelmektedir? Cevap: zahid, mümin. Kur'an siyakına göre aşağıdakilerden hangisi takva kelimesinin anlamlarından biridir? Cevap: tahsir. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an ilimlerinde öncelikle öğrenilmesi gerekimlidir? Cevap: kelime bilgisi. Aşağıdaki kavramlardan hangisi deha, zeki anlamına gelmektedir? Cevap: nekra. Aşağıdaki değerlerden hangisi Kur'an'ın öngördüğü açıklamayla doğrudan bağdaşmaz ve gerçekleşme imkanı bulamaz? Cevap: rekabet. Fitne adam öldürmekten daha beterdir mealindeki ayette fitne hangi anlamdadır? Cevap: zulüm. Fitne ve türevleri Kur'an'da en az hangi anlamda kullanılmıştır? Cevap: delilik. Aşağıdakilerden hangisi F T N kökünün anlamları arasında yer alır? Cevap: birini ayartmak. Aşağıdakilerden hangisi H B B kökünün kök anlamına uygun değildir? Cevap: engel olmak. Aşağıdakilerden hangisi sevgi kavramıyla dolaylı olarak ilgilidir? Cevap: rahmet. Kur'an siyakına göre aşağıdakilerden hangisi hub kelimesinin anlamlarından biridir? Cevap: tohum.
Allah'ın isimlerinden olan Müheymin'in anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, her an her şeyi gözetip koruyan, her muhtacın ihtiyacını karşılayan. Kur'an'da insanları ilgilendiren en önemli iki kavram aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Cevap, iman, salih amel. İman ile ilgili aşağıdaki tanımlardan hangisi insanın farklı bir yönüne işaret eder? Cevap, İman insanın kendi derinliğine dalarak Allah'a doğru yükselmesidir. Aşağıdakilerden hangisi müminlerin hissettikleri korku türüdür? Cevap, havf. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an bütünlüğünde muttakinin en temel özelliklerinden biridir? Cevap, Allah'a karşı gelmeyen. Firuzabadi'ye göre aşağıdakilerden hangisi takvanın anlamlarından biri değildir? Cevap, Allah'a karşı haşyet duymak. Aşağıdakilerden hangisi lafzın bir manaya delaletinin açık olması anlamına gelmektedir? Cevap, tarifi lafz. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an'da fitne kavramının anlamını karşılayan kelimelerden biridir? Cevap, iva. Ali İmran Suresi yedinci ayette geçen fitne hangi anlamda kullanılmıştır? Cevap, saptırmak. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an siyakında sevgi anlamında geçmez? Cevap, şevk. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an'da hub kelimesinin semantik alanında yer alır? Cevap, hullet. Mülk Suresi sekizinci ayette bahsedilen ve peygamberlerin uyarıcı sıfatını ifade eden kavram aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, nezir. Allah'a ortak koşanlara ne ad verilir? Cevap, müşrik. Aşağıdakilerden hangisi takva kelimesinin semantik anlamlarından biri değildir? Cevap, Allah'tan korkma. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an'ı tefsir yollarından biri değildir? Cevap, İsrailiyatı nakletme. Lügatte bildirmek manasında olan, bilgisi başka şeyin bilgisini gerekli kılan şey olarak tanımlanan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, tarif. Fazlur Rahman'a göre takvanın tanımı aşağıdakilerden hangisidir? Cevap, bir kimsenin kendisini davranışlarının zararlı veya kötü sonuçlarından korumasıdır. Emr bil maruf ve nehy anil münker görevinin önemiyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Cevap, toplumun gelişmesinde sadece yetkililere görev vermesi bakımından önemlidir.
Kur'an siyakına göre aşağıdakilerden hangisi takva kelimesinin anlamlarından biridir? Cevap: tahsir. Aşağıdakilerden hangisi maruf kavramının ilişkili olduğu alanlardan biri değildir? Cevap: komşuluk. Aşağıdaki kavramlardan hangisi hub kelimesinin semantik alanında yer almaz? Cevap: şevk. Semantik analizin temel ilkeleriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Cevap: müteşabih ayetleri bilmektir. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an'da fitne kavramının anlamını karşılayan kelimelerden biridir? Cevap: idlal. Kur'an'da fitne kavramı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Cevap: azap ve delilik anlamındaki fitnenin geçtiği ayetlerin tamamı Mekki'dir. Muhsin kelimesinin anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Allah'a kulluk görevini içtenlikle yerine getiren. Aşağıdaki konulardan hangisi Nuh suresinde bahsedilen konulardan biri değildir? Cevap: Nuh'un ömrü. Cehennemliklerin cezalandırılması ve cennetliklerin ödüllendirilmesiyle görevli olan meleklere ne ad verilir? Cevap: Hazene. Allah'ın El-Cebbar sıfatının anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: sınırsız ve karşı konulamaz bir irade sahibi olan. Kur'an'da inançsızlar, münafıklar ve kafirlerin hissedecekleri korku olarak zikredilen kavram aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: feza. Aşağıdakilerden hangisi kelimenin anlamını belirleyen unsurlardan biri değildir? Cevap: dile ait lehçeler. Aşağıdakilerden hangisi takva kelimesinin semantik tanımında geçmez? Cevap: Allah'tan korkmak. Salah kavramının zıddı aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: fesat. Aşağıdakilerden hangisi maruf sözcüğünün kök anlamlarından biri değildir? Cevap: kendini düzeltmek. Ahzab suresi yetmiş ikinci ayette emri bil maruf ve nehin anil münker ile ilişkili olan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: emanet ve sorumluluk. Kalem suresi altıncı ayette geçen el-meftun kelimesinin ifade ettiği anlam aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: delilik. Fitne kelimesinin Kur'an'da en çok kullanıldığı anlam aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: sınama. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an'da fitne kavramının anlamını karşılayan kelimelerden biri değildir? Cevap: kıtal.
Kur'an siyakına göre aşağıdakilerden hangisi hub kelimesinin anlamlarından biri değildir? Cevap: şevk. Ali İmran suresi otuz birinci ayette yer alan hub kelimesinin anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: bir davaya bağlı olmak. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an siyakında sevgi anlamına gelir? Cevap: garam. Kur'an-ı Kerim'in inişiyle ilgili olan müneccemen ifadesinin anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: parça parça. Mülk suresi sekizinci ayette bahsedilen ve peygamberlerin uyarıcı sıfatını ifade eden kavram aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: nezir. Haşr suresinde ehli kitaptan olan Nadiroğullarının inkarcılar olarak adlandırılmasının sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Allah ve Resulüne karşı cephe almaları. Hucurat suresinin ana konusu aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: temel ahlaki değerler ve davranışlar. Bir müfessirin ayetlerde geçen bir kelimenin anlamını tespit ederken dikkat ettiği en önemli unsur aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: ilgili kelimenin ilkel anlamını öne almak. Aşağıdakilerden hangisi iman kavramının anlamlarından biri değildir? Cevap: nefsin mütmain olması. Aşağıdakilerden hangisi maruf kelimesinin ayetlerde yer alan anlamlarından biri değildir? Cevap: içten gelerek kendini düzeltme. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an bütünlüğünde muttaki anlamına gelmektedir? Cevap: zahit mümin. Takva kavramı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Cevap: insanlarla iyi geçinmektir. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an'da fitne kavramının anlamını karşılayan kelimelerdendir? Cevap: ihva. Arapçada fitnenin kökü olan F T N'nin ilk temel anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: yakmak. Kur'an bütünlüğünde dolaylı olarak sevgi kavramı ile ilgili olan kelimelerden biridir. Cevap: rahmet. Hiçbir zulüm ve fitne kalmayıncaya ve din yalnız Allah'ın oluncaya kadar onlarla savaşın ayetindeki fitnenin anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: baskı, zulüm. Kur'an siyakına göre aşağıdakilerden hangisi hub kelimesinin anlamlarından biri değildir? Cevap: şevkle bağımlılık. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an'da geçen sevgi kavramlarından biridir? Cevap: alaka.
Muhsin kelimesinin anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Allah'a kulluk görevini içtenlikle yerine getiren. Allah, ihsan ilişkisinin sürekli canlı tutulduğu ibadet çeşidi aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Namaz. Aşağıdaki ayetlerden hangisinde davetçi muhaliflerin aile içinden de olabileceği gerçeği anlatılmaktadır? Cevap: Tahrim altmış altıya on ve Hud on birin yirmi beş kırk dokuzuncu ayetleri. Aşağıdakilerden hangisi Mülk suresinin sekizinci ayetinde bahsedilen peygamberin uyarıcı, korkutucu özelliğindeki nezir kavramı ile aynı anlamdadır? Cevap: Münzir. Ehli kitaptan olan Nadiroğulları Haşr suresinde niçin inkarcılar olarak nitelendirilmiştir? Cevap: Hazreti Peygamber'e ihanet ederek ona karşı çıktıkları için. Abdullah Draz'a göre aşağıdakilerden hangisi takvayı en iyi şekilde tanımlamaktadır? Cevap: Takva, sevgi ve korkudan kaynaklanan bir hürmet duygusudur. Kavlün marufün ifadesinin zıt anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: Münkeren minel kavi. Aşağıdakilerden hangisi hub kelimesinin Kur'an siyakındaki anlamlarından biridir? Cevap: tercih etmek. İmdi yüzüstü kapanarak giden mi daha doğru, yoksa dosdoğru bir yol üzerinde dümdüz giden mi ayeti, Kur'an ilimlerinden hangisiyle ilişkilendirilebilir? Cevap: Esmalül Kur'an. Haşr suresinde Nadiroğullarının dünyada cezaya, ahirette de cehennem azabına mahkum oluşları nasıl gerekçelendirilmiştir? Cevap: Hem Allah'a hem de Hazreti Peygamber'e karşı gelmeleri. Allah'ın ve Resulünün önüne geçmeyin ayeti ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Cevap: Ayet, Peygamberimiz zamanındaki Müslümanları ilgilendiren ektedir. Kur'an-ı Kerim'de insanın en önemli özelliği nasıl ifade edilmiştir? Cevap: İnanan bir varlık olması. Kur'an'da farklı anlamlarda kullanılan müşterek lafızlar, Kur'an ilimlerinden hangisinin ilgi alanına girer? Cevap: El-Vücuh ve Neazir. Aşağıdakilerden hangisi Lokman suresi altıncı ayetinde geçen ve insanlara asılsız hikayeler anlatanların amaçlarındandır? Cevap: Dosdoğru yolu alay konusu yapmak. Aşağıdaki hususlardan hangisi Nuh'un kavmine söylediği sözler arasında yer alır? Cevap: Rabbinizden bağışlanmanızı dileyin. Aşağıdaki ilah isimlerinden hangisi Nuh suresinde geçmektedir? Cevap: Ved.
Allah'ın eli kavramını müşebbihe ve mücessime mezheplerinin olduğu gibi yorumlamasına karşılık ehli sünnet mezhebi hangi anlamda yorumlamıştır? Cevap: Allah'ın gücü. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an'da az sayıda insanı kapsayan grup anlamına gelir? Cevap: taife. Allah'ı unutmak ifadesinin karşılığı aşağıdakilerden hangisinde en doğru olarak verilmiştir? Cevap: Allah'a karşı kulluk borcunu umursamamak. Aşağıdakilerden hangisi iman kelimesinin zıt anlamlısıdır? Cevap: inkar. Verilen kavramlardan hangi ikisi doğrudan barış anlamını içermektedir? Cevap: sulh, silm. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an ilimlerinde öncelikle öğrenilmesi gereken ilimdir? Cevap: kelime bilgisi. Aşağıdakilerden hangisi Kur'an bütünlüğünde müttaki anlamına gelmektedir? Cevap: zahit mümin. Aşağıdaki değerlerden hangisi Kur'an'ın öngördüğü açıklamayla doğrudan bağdaşmaz ve gerçekleşme imkanı bulamaz? Cevap: rekabet. Aşağıdakilerden hangisi F T N kökünün anlamları arasında yer alır? Cevap: birini ayartmak. Kur'an siyakına göre aşağıdakilerden hangisi hub kelimesinin anlamlarından biridir? Cevap: tohum. Aşağıdakilerden hangisi H B B kökünün kök anlamına uygun değildir? Cevap: engel olmak. Aşağıdakilerden hangisi iman kelimesinin sözlük anlamlarından biri değildir? Cevap: itiraf etmek. Aşağıdakilerden hangisi iman kelimesinin zıt anlamlısıdır? Cevap: inkar. Aşağıdakilerden hangisi müfessirin Kur'an tefsirinde ihtiyaç duyduğu ilimlerden biri değildir? Cevap: ayetleri düşünerek okumak. Aşağıdakilerden hangisi takvanın Kur'an'da geçen anlamlarından biri değildir? Cevap: işfak. Zariyat suresi on üçüncü on dördüncü ayetlerde geçen fitne kelimesinin anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: azap. Aşağıdakilerden hangisi hub sözcüğünün semantik tanımlarından biri değildir? Cevap: bir şeye bağımlılık. Aşağıdakilerden hangisi Nuh suresinde yer alan konulardan biridir? Cevap: insanın yaratılışı. Hucurat suresinin ana konusu aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: temel ahlaki değerler ve davranışlar. Aşağıdakilerden hangisi salah kelimesinin sözlük anlamlarından biri değildir? Cevap: bir işi acele yapma. Emr bil maruf ve nehin anil münker görevinin önemi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Cevap: toplumun gelişmesinde sadece yetkililere görev vermesi bakımından önemlidir. Aşağıdakilerden hangisi hub kelimesinin Kur'an'daki anlamlarından biri değildir? Cevap: ülfet.
Peygamber, En'am suresinin iman eden ve imanlarına zulüm bulaştırmayanlar mealindeki seksen ikinci ayetinde geçen zulüm kavramını aşağıdakilerden hangisiyle açıklamıştır? Cevap: şirk. İnanıp salih amel işleyenler ve Rableri tarafından Muhammed'e indirilen gerçeğe inananların Allah çirkin davranışlarını örtmüş ve onların durumlarını düzeltmiştir. Anlamı verilen ayet aşağıdaki ıslah konusunun hangi hususuyla doğrudan ilgilidir? Cevap: Allah'ın insanların hal ve hareketlerini düzeltmesi. Eğer biz bu Kur'an'ı bir dağın tepesine indirmiş olsaydık, o dağın ilahi hitaba muhatap olmanın ağır sorumluluğu altında ezilip Allah korkusundan paramparça olduğunu görürdün. İşte biz bu misalleri insanlar düşünüp akıllarını başlarına alsınlar diye veriyoruz. Ayetin vermek istediği asıl mesaj hangisidir? Cevap: Kur'an'ın içerdiği mesajın önemi ve ona muhatap olan insanın ne büyük bir sorumluluk altında bulunduğu. Dinen ve aklen iyi ve güzel olan, yerine getirildiğinde ferdin ve toplumun refahını sağlayan, ayrıca bütün insanların hayrına olacak hususları, onların faydaları doğrultusunda uygulayarak dünya ve ahiret saadetini kazandıracak tüm faaliyetler ve aksi davranışlar. Verilen tanım aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ifade edilir? Cevap: maruf. Fitne kalmayınca ve din de yalnız Allah'ın oluncaya kadar onlarla savaşın. Şayet vazgeçerlerse zalimlerden başkasına düşmanlık ve saldırı yoktur. Verilen ayetteki fitnenin anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Cevap: baskı, zulüm. Kur'an'a göre inanmak makul bir tutum içinde olmaktır. İnsan çaresiz kaldığı, korkuya kapıldığı, aldandığı veya yarar umduğu için değil, makul olduğu için Allah'a inanmaktadır. Verilen insan ve inançla ilgili ifadeye göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Cevap: İnsanın inanma ihtiyacı içinde hissetmesi, farkında oluşun imanın ta kendisidir. Kur'an-ı Kerim'de maddi yönüyle su ve toprak olan insan, yapısıyla, doğasıyla, içeriğiyle ve edasıyla özetle kendine özgü yaşam kuralları olan bir başka varlık olarak anlatıldığına göre aşağıdaki sonuçlardan hangisi çıkarılamaz? Cevap: İnsanın kendini tanımaması. Ey insanlar! Sizi bir tek nefisten yaratan, ondan eşini var eden ve ikisinden de pek çok erkek ve kadın meydana getiren Rabbinize hürmetsizlikten sakının. Verilen ayette en çok hangi gerçeğe dikkat çekilmiştir? Cevap: İnsan soyunun kaynağındaki birlikteliğine.